Otokoç Beylikdüzü'nden satış danışmanı Enes ben. Bugün en çok satan ticari aracımız Fiat Doblo sizlerle. Yenilenmiş Fiat logomuz, Ekoled ön farlarımız ve sis farlarımız Premio pakette standart olarak gelmekte. Aracın motor bölümüne bakacak olursak 1.5 dizel, 130 beygirlik, manuel ve otomatik seçenekleriyle Fiat Doblo bizleri karşılamakta. Aracın yan tarafına geldiğimizde 16 inç alaşım jantlarımız, piyano bilek yan ayna kapaklarımız, piyano bilek kapı kollarımız, fabrikasyon karartılmış arka camlar Premio pakette bizleri karşılamakta. Aracın iç kısmına baktığımızda deri vites topuzu, deri direksiyon, hız sabitleyici, dijital gösterge, 10 inçlik multimedya sistemi, dijital klima ve geniş saklama alanları Premio pakette standart olarak gelmekte. Doblo Premio aracımızın güvenlik özelliklerine gelecek olursak, sürücü, yolcu ve yan hava yastıkları mevcuttur. Ön çarpışma uyarısı, acil durum freni, yorgunluk uyarı asistanı, şerit takip sistemi standartlarda yer almaktadır. Aracımızın arka kısmına geldiğimizde yenilenmiş Fiat logomuz, arka park sensörümüz, 775 litrelik bagaj hacmimiz Fiat Doblo'da geniş bir yükleme hacmi sunar. Aralık ayına özel sınırlı sayıdaki araç için 600 bin lira 12 ay 0 faiz ya da 1 milyon lira 6 ay 0 faizlik finansman destekleriyle yeni Fiat Doblo'ya sahip olabilirsiniz. Bugün sizlere Doblo Premio aracın küçük tanıtımını gerçekleştirdik. Detaylı bilgi için sizleri Beylikdüzü Otokoç Şubesi'ne bekliyoruz.